Ben okula gidiyorum canım ailem. Merak etmeyin, gecikmeden evde olurum. Akşam yemeğine kadar çoktan gelmiş olurum.
Esra bana bak, o Efekan denilen çocukla görüşmeyeceksin, anladın mı? Düzgünce okuluna gidip okulundan evine geri döneceksin.
Ya babacığım, Efekan size ne yaptı? O benim bir tanecik arkadaşım. Bu şehirde başka arkadaşım yok. Hem o beni kötü çocukların elinden kurtardı.
Tamam, kurtardı, bitti gitti. Teşekkür ettik ailesine. Artık o çocukla görüşmeyeceksin.
Evet, seni bir daha o çocuğun yanında görürsem okuldan alırım, haberin olsun. Bundan sonra evden dışarı adımını atamazsın.
Alırsanız alın, ne yapayım? Ben Efekan olmadan yapamam. Yaşayamam yani. O beni kötü çocukların elinden kurtardı. Ben onunla görüşeceğim. Ne yaparsanız yapın.
Bak görüyor musun? Efekan'la görüşmeye başladığından beri bize bu şekilde davranıyorsun. Ailene kötü davranıyorsun. Ben de seni bu eve almıyorum. Hatta seni evden kovuyorum. Hadi git, Efekan baksın sana. Bir daha bu eve adım falan atamazsın.
İstenmediğim yerde asla durmam. Bir daha bu eve gelmeyeceğim. Göreceksiniz siz. Gidiyorum ben.
Gidersen git. Asla bir daha buraya geri dönme. Bu kız bana kafayı yettirecek. Bu Efekan'dan bir an önce kurtulmamız lazım.
İnat ettim. Bundan sonra o eve geri dönmeyeceğim. Hı, Efekan değil mi o? Efekan, Efekan beni de bekle.
He, ne oluyor lan? Esra nerede kaldın?
Evden 2 saat çıkamadım. Annemle babamla kavga ettim de çok kötü bir şey oldu.
He, Esra korkutma beni. Ne olduğunu söylesene kızım. Yani evdekilere bir şey mi oldu?
Hayır hayır, kimseye bir şey olmadı. Olan bana oldu. Seninle arkadaşlık yapıyorum diye annemle babam beni evden kovdu. Bir daha o eve geri dönmeyeceğim.
He, saçmalama kızım. Öyle şey mi olurmuş? Yani sen daha ufaksın. Ailenden ayrı yaşayamazsın. Hem kalacak yerin de yok. O yüzden okuldan sonra gideriz. Annenle babanla ben de konuşurum, merak etme. Gerekli olan her şeyi söylerim. Eve dönersin.
Hayır Efekan, ısrar etme. Eve geri dönmeyeceğim. Şimdi gidelim okula. Okuldan sonra kendime kalacak bir yer bulurum.
Ya kızım saçmalama. Akşamları hava falan aşırı derecede soğuk oluyor. Nerede kalacaksın? Kalacak yer bulamazsın.
Sen merak etme, ben başımın çaresine bakarım.
Evet çocuklar, bugün yeterince canımı sıktınız. Şu tahtadaki kolay soruyu hala kimse çözemedi mi yani? Size son 2 dakika mühlet veriyorum. Bu soruyu çözemezseniz bütün sınıfı sınıfta bırakacağım. Matematikten hepiniz kalacaksınız, anladınız mı? Çok basit ulan. 3 ile 8'i toplayın, üstüne 13 ekleyin. Çıkan sonucu biri söyleyemez mi bana? Akıl alır gibi değil. Çok basit. Esra, sen bu sınıfa yeni geldin. Hadi yavrum, bu soruyu sen çözemeyeceksin de bunlar mı çözecek? Yeni geldin. Sen çözmek zorundasın, anladın mı?
Baldi öğretmenim, ben çözmesem olur mu? Bugün yeterince canım sıkkın zaten. Gerçekten bana bir şey sormayın.
Baldi öğretmenim, ailevi durumları var da bugün çok üstüne gitmeseniz olur mu?
Evdeki sorun evde kalır. Okulda sorun falan istemem. Arkadaşların sana söylemedi mi yavrum? Çöz şunu. Yoksa seni bırakırım Esra.
İyi de cevabını bilmiyorum ki. Arkadaşlar tahtadaki sorunun cevabını yorumlara yazar mısınız? Lütfen acele edin, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, yoksa Esra'yı sınıfta bırakacak Baldi öğretmen. Hadi tahtadaki soruyu hemen cevaplara yazın. Hadi arkadaşlar, yorumlarda bekliyorum. 3 ile 8'i toplayın, üstüne 13 ekleyin. Çıkan sonucu lütfen yorumlara hemen yazın. Bekliyorum dostlar.
Evet yavrum, zamanın daralıyor. Son 30 saniye. Söyledin söyledin, yoksa kaldın.
Arkadaşlar yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Cevap veriyorum. Cevap 24 Baldi öğretmenim.
Tamam işte, doğru cevap kızım, bu kadar. Benden 100 puan kazandın yavrum. Bu da sana hoş geldin hediyesi olsun. Bak biliyormuşsun demek ki. Benle maytap geçmeye utanmıyor mu?
Oh be canım takipçilerim benim. Esra'yı, yani benim sevdiğim kızı dersten geçirmeyi başardınız. Sizin sayenizde Esra 100 puan aldı.
Baldi öğretmenim sanki Efekan'la kopya işleri falan döndü.
Lan Efekan şuna bakalım, Esra'yı nasıl kıskanıyor. Sen şimdi Esra'dan hoşlanıyorsun. Esra da senden ya. Bu da seni seviyor ya. Seni nasıl kıskanıyor baksana. Hemen kopya çekti falan, Esra'nın sıfır almasını istiyor.
Alperen boş ver kanka, istediği kadar istesin. Sonuçta Esra 100 puan aldı. Hem de takipçilerimiz sayesinde. Evet Baldi öğretmenim, şimdi ne yapıyoruz?
Birazcık canım sıkıldı sanki benim. Çocuklar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Esra'nın şerefine. Bugün hepinizi erkenden eve gönderiyorum. Hadi çocuklar, gidebilirsiniz. Hadi.
İşte bu be aslan Baldi öğretmenim. Yani var ya, siz bu şehirdeki en has adamsınız. 10 numarasınız, 5 yıldızsınız Baldi öğretmenim.
Ho, övgülere bak. Çocuklar tamam tamam. Hadi yavrum, daha fazla şeyler söylemeyin. Utanıyorum, yüzüm kızarıyor. Çıkın hadi.
Hadi Efekan bir an önce gidelim. Benim kendime acilen kalacak bir yer bulmam gerekiyor.
Esra dur, nereye acele ediyorsun? Beni de bekle. Ya kızım gidelim, annenle babanla konuşalım.
Hayır dedim Efekan, beni seviyorsan annemle babamı karıştırma. Şuradan parka doğru gidelim, ben şimdi orada kendime bir yer bulurum.
Ya kızım saçmalama. Küçücük kızsın. Parkta nasıl tek başına kalacaksın? Şuraya bak kızım, burada yatmaya yer mi var? Nerede kalacaksın?
Bak işte şurada bir köşe var. Marketten aldığım kartonları buraya koyarım. Onun üstünde de yatarım artık, ne yapayım?
Bana bak Esra, sinirleniyorum ama böyle şey olmaz kızım. Tamam, ben de zamanında evden kovuldum ya da evden kendi isteğimle gittim. Ama hiçbir zaman böyle yerleri tercih etmedim. En azından ne bileyim, başımızı sokacak bir yer buluruz. Hem sen eve gitmezsen yemin ederim ki ben de gitmem.
Saçmalama, senin ailenle aran bozuk değil ki. Benim ailemle aram bozuk. Babam bana asla bir daha bu eve giremezsin dedi. O yüzden de gitmiyorum Efekan. Sen gideceksin.
Hayır dedim, sen gitmezsen ben de gitmem. He, bir dakika, benim aklıma bir formül geldi.
Şey Esra, hadi beni takip et, biz de gidiyoruz. Ben evdekilerle konuşacağım. Bu işi halledeceğiz. Biz de benim odamda yatarsın. Ben de Ali abimin yanında yatarım.
Efekan saçmalama. Öyle şey mi olurmuş? Annem baban daha beni tanımıyor bile. Neden kabul etsinler? Hayır dedim, ben burada kalacağım.
Vallahi ben gidiyorum Esra. Gelmezsen seninle bir daha ölene kadar konuşmam.
Ya of Efekan of, çok gıcıksın.
Merak etme diyorum kızım. Her şeyi halledeceğim. Sen beni takip et hadi. Biz de gidiyoruz. Annemle babamla konuşacağım. Hadi gel Esra. Sakın çekinme. Annem babam çok iyi insanlardır. Hem onları çok seveceksin, onlar da seni çok sevecek. Anneciğim babacığım merhaba, biz geldik. Bakın size kimi getirdim. Esra yeni arkadaşım. Çok iyi biridir. Onu çok seveceksiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin Esra'cığım. Ders çalışmaya mı geldiniz?
Yok babacığım ya, biraz sıkıntılar var. Esra benimle arkadaşlık kurduğu için ailesi onu evden kovdu. Kalacak yeri yok. Manyak parkta kalacaktı, kartonda yatacaktı. Ben de tuttum buraya getirdim. Tabii siz de izin verirseniz. Şey diyeceğim, o benim odamda kalır. Ben de Ali abimin yanında yatarım. Böylelikle ortada bir sorun kalmaz.
Hı, peki oğlum, gidecek yeri yoksa kalsın tabii ki de istediği kadar.
Evet, biz gider ailesiyle konuşuruz gerekirse. Ailesi onu affedene kadar sokakta bırakmayız, burada kalabilir.
Siz çok iyi insanlarsınız. Çok teşekkür ederim.
Bak Esra, ben sana ne dedim? Annemle babam çok iyi insanlardır dedim. Hadi gel sana yatacağın yeri göstereyim. Anneciğim babacığım çok teşekkür ederiz. Hadi gel Esra. İşte burası benim odam, yani artık senin odan.
Vay be Efekan, ne kadar güzel bir odam varmış. Artık burada kalacağım için çok mutluyum. Şuradaki yatağa bak. Benle aynı renkte, kırmızı.
Ne demek Esra, ne demek? Seni sokakta bırakacak halim yoktu herhalde. Burada mis gibi yatarsın. Yastığını, çarşafını falan değiştiririz. Ben de hemen yan odada olacağım zaten.
Sen ne kadar iyi bir insansın Efekan. Balkonun bile var. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Sen hiç merak etme kızım. Ben seni asla sokakta da bırakmam, yalnız da bırakmam. Bundan sonra ben nereye sen oraya. Çünkü artık aynı evde yaşıyoruz. Hem şeyi merak etme. Annemle babam gidip senin annenle babanla tanışır. Benim ne kadar iyi bir insan olduğumu anlatırlar. Böylelikle onlar da seni affeder.
Onlar beni affeder de ben onları affeder miyim bilmiyorum. Bir insan çocuğunu evden kovar mı? Neyse, ben şu odanın keyfini çıkarayım biraz. Bilgisayarım da var. Her şey çok güzel.
Hı, evet, bilgisayarımda oyun falan da var. İstersen geceleri falan açıp oynayabilirsin. Bir de benim fotoğraflarım falan var. Ben Icardi hayranı ve Galatasaraylıyım. Benim fotoğraflarımı kaldırıp kendi fotoğraflarını falan da asabilirsin istersen.
Hayır, hiçbirini kaldırmam. Çünkü ben de Galatasaray'ı çok seviyorum. Icardi hayranıyım. Baksana, bütün her yerde Icardi fotoğrafı var. Onların hiçbirini kaldırmam.
Hı, sen de mi Galatasaraylısın? Ben de fazladan forma falan da var. Mis gibi. O zaman yarın okulda yok, cumartesi. Formalarımızı giyelim, mis gibi top oynayalım, ne dersin? Futbolu sever misin?
Evet, çok severim. Galatasaraylıyım zaten. Tamam, sen de o zaman iki tane Galatasaray forması varsa birini sen birini ben giyeriz.
Oh, süper oldu vallahi böyle. Tamam, hadi o zaman sen şimdi birazcık dinlen. Ondan sonra aşağı iner yemek yeriz. Ondan sonra da ne bileyim dışarı çıkar gezeriz. Biraz bisikletimle seni şehri turlatırım. Çok eğleniriz.